Hamuru için 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı ınstant maya ilave edip karıştıralım. 1 tane yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı yoğurt ilave ettikten sonra tekrar karıştıralım. Unu ilave edelim. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladıktan sonra son olarak içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edip hamuru iyice yoğuralım.
Evet.
Böreğin iç malzemesi için 100 gram lor çökeleği kullandım. Bir tane orta boy soğan ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı toz tatlı biber ve malzemeyi iyice karıştıralım. İç malzemeyi hazırladıktan sonra böreği yapmaya geçelim. Hamuru tezgaha alalım. Tekrar yoğurup biraz toparlıyorum. Toplamda 4 tane bez elde etmek istiyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri kenara alıyorum ve böreğimi yapmaya geçiyorum. İlk öncelikle merdaneni birazcık büyütüyorum. Daha sonra birazcık un serperek iyice hamuru büyütelim. Merdaneni iyice açtıktan sonra oklava kullanıyorum.
Evet anne. Annem seni çağırıyor.
Hamuru belli bir büyüklüğe gelene kadar açtık. Hamuru açtıktan sonra içerisine tereyağı süreceğim. Toplamda 2 yemek kaşığı tereyağı tekrar erittim arkadaşlar. İçerisine sürüyorum. Her tarafa sürelim. İçerisine hazırlamış olduğumuz malzemeden bol bir şekilde dökelim.
Evet arkadaşlar.
Malzemeyi serptikten sonra bu uç kısmını biraz boşluk bıraktım. Daha sonra oklavaya sarıyorum. Daha sonra oklavaya sararak iyice rulo haline getirip dürelim.
Yaptık. Ondan arkası. Biz börek yaptık arkadaşlar.
Oklavayı çıkarıyorum.
Onu böyle yaptık.
Ben gittim.
Daha sonra içerisine doğru sarıp bu şekilde böreği hazırlıyorum.
Bakayım yok.
Bütün börekleri aynı şekilde hazırladım. Daha sonra tekrar elimle yavaş bir şekilde bastırıyorum. Üzerine çok az bir merdane ile hareket ettirerek böreğimin son şeklini vermiş oluyorum. Gördüğünüz gibi böreğime son şeklini verdim. Şimdi tepsiye diziyorum. Üzerine bir tane yumurta sarısı sürelim. Üzerine bir miktar da beyaz susam serperek böreğimizi tamamlayalım.
Hani ben de yapayım. Ben de. Hani ben de yapayım. Çok üzüldüm. Ben yapmadım.
200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Oldukça lezzetli görünen böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oldu. Bakın.
Evet arkadaşlar.
İç harcının lezzetine, tadına doyamayacağınız nefis bir börek tarifi. Şöyle biraz yakından göstereyim. Yumuşacık bir börek oldu. Gördüğünüz gibi böreğimiz yumuşacık oldu ve kat kat böreğimiz. İster iftarda ister sahurda yapacağınız oldukça basit olan nefis bir tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uçak.